Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine yepyeni bir kazançla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Okcoin üzerinden nasıl para kazanacağız, Okcoin'e nasıl üye olacağız? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar Okcoin yeni bir referans programı çıkarttı. Dedi ki bana referans getirene ve üyelerine dedi toplamda 100 dolarlık Bitcoin'i bölüştüreceğim dedi. Yani benim referans linkimle üye olana 50 dolar ona Bitcoin verecek, 50 dolar da bana Bitcoin verecek sevgili arkadaşlar. Şimdi ben Okcoin'e nasıl üye olduğunu bahsettikten sonra sizlere tabii ki detaylarını anlatacağım. Gördüğünüz gibi Okcoin dedi ki bize benim siteme üye oldun, KYC 1 ve 2 doğrulamanı yaptın. Hem sana hem de referansına 50'şer dolarlık 100 dolarlık Bitcoin'i 50'şer dolar olarak bölüştüreceğim dedi ve bunu 180 gün sonra satabilirsin dedi. Yani 6 ay sonra sevgili arkadaşlar. Hiç problem değil, 6 ay sonra olsun. Belki de 6 ay sonra Bitcoin 100 bin dolar olacak. Ve ödemelerde arkadaşlar her gün 04 AM PT demiş. Pasifik saati bu. Mesela şu anda saat 15.51. Yani her gün gece 3.51'de dağıtacak anlamına geliyor. Bu anlamda söylemişler bunu. Yani şöyle söyleyeyim, Pasifik saati bulundu. Yani burada 4 AM PT yazıyorsa 3 AM'de bizde dağıtacak. Yani gece 3'te dağıtacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar buraya nasıl üye olacağız? Hemen ondan bahsedeyim ve bu işlemleri nasıl gerçekleştireceğiz? Bunları sizlere detaylı şekilde anlatayım. Ben hemen Okcoin'in üye olma sayfasına giriş yapacağım sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar aşağı bırakacağım referans linkiyle, referans koduyla buraya üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Okcoin'de nasıl hesap açacağız buna bakıyorum. Hemen Okcoin'i giriş yapın bölümünün altında hesabınız yok mu üye olmak butonuna tıklıyorum. Sizler de aşağı bırakacağım linkten tıklayıp buraya gelebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Okcoin arkadaşlar e-posta ya da telefon ile bir parola oluşturarak üye oluyoruz. Şimdi ben e-postamı ve parolamı giriyorum. Üyeliğimi oluşturacağım ve sonraki adımları hep beraber yapacağız. Girdim ve şu anda hesabım kontrol ediyor. Evet arkadaşlar, hesabıma girişi gerçekleştirdim. Şimdi gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman size ekranda şimdi hesabınızı oluşturalım ve hesabınızı doğrulayın ve kurumsal olarak doğrulayın diye iki tane buton gelecek. Biz ne yapıyoruz? Bireysel hesap olarak doğrulayın butonuna tıklıyoruz ve şu anda KYC doğrulamamızı yapacağız. Bu ödülden faydalanabilmek için sevgili arkadaşlar. Hemen doğrulayın butonuna tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi ikamet edilen ülke otomatik geldi. Buradaki bilgileri sevgili arkadaşlar sizlerin rahat şekilde doldurulacağına inanıyorum. Artık yani bunlar globalleşti. Bütün sitelerde bunları istiyor. Sizler zaten bunlara alışmışsınızdır. Ben hemen şimdi bu bilgileri dolduruyorum ve sonraki adımda tekrardan birlikteyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o bilgileri girdikten sonra tebrikler, ticaret başlama hazırsınız gibi ekran çıktı. Şimdi bizler kimlik doğrulama sayfasına gidip fotoğraflı kimliğimizi doğrulayacağız arkadaşlar. Oraya da nasıl gidiyoruz? Birazdan oraya gideceğiz. Şimdi adımlarını gösteriyorum sizlere. 3 noktaya tıkladıktan sonra sevgili arkadaşlar profil bölümüne tıklıyorum ve kimlik doğrulamaya geliyorum. Kimlik doğrulamaya bastım. Gördüğünüz gibi seviye 1'i doğrulamıştım. Şimdi seviye 2'de sıra. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Seviye 2 fotoğraflı kimlik doğrulaması yapacağız. Yine ne yapacağız? Önlü arkalı kimliğimizi yükleyeceğiz ve büyük ihtimal selfie doğrulaması isteyecek bizden. Ben şimdi bunları kendim için yapacağım. Sizler de bu adımda bunları yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimlik doğrulama için kimliğimin ön yüzü ve arka yüzünü gönderdim. Bir de selfie yaptım. Toplamda 3 dakika sürdü bu işlemler arkadaşlar. Şimdi ben seviye 1 ve seviye 2 doğrulamamı yaptım. Ben artık buradan sizlere referans linki verecek konuma geldim. Şimdi arkadaşlar sizlerin yapması gereken şu. Aşağıya bıraktığım referans linki ile üyelik açmak ve KYC doğrulamanızı yapmak. Daha sonra sevgili arkadaşlar bizim burada Okcoin'de yapmamız gerekenler şunlar. Buraya 100 dolar değerinde bir coin atacağız. Yani 100 ABD doları değerinde kripto satın alacağız. Daha sonra bunlar bize 50 dolar değerinde BTC verecekler. Onu da 180 gün sonra çekilebilir hale gelecek ve çekeceğiz arkadaşlar. Ama şunu unutmayın. Sizlerin de bir tane referans linkiyle üyelik gerçekleştirmesi gerekiyor. Mesela benim referans linkimle üye oldunuz. Sizler de giderseniz eşinizin, dostunuza kendi referans linkinizi verip referanslarınız sayesinde de 50'şer dolar kazanabilirsiniz. Bu sayede de 180 gün sonunda gerçekten çok güzel ödüller elde edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben sizlere buraya nasıl para yatıracağız bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şunu unutmayın, bu ödül arkadaşlar sadece yeni üyelik açanlar için. O yüzden kesinlikle yanlış yapmayın sevgili arkadaşlar. Okcoin'in ana sayfasına geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi portföyümde şu anda hiçbir şey yok. Sizler arkadaşlar ben bir şey hatırlatmayı unuttum. Aşağıdaki referans linkine tıklayıp üyelik açıyorsunuz. Kesinlikle okcoin.com yazıp gidip de üyelik açmayın. Referanssız olduğunuz zaman ödül alamazsınız. Sonra gelip bana yorumlara abi ben referanslı olmadım galiba, o bu olmasın.
Aşağıya bırakacağım linke tıkladığınız zaman size farklı bir ekran açılıyor. Direkt sitenin kendisinden girerseniz farklı bir yer açılıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar hep beraber biz Okcoin'e para göndereceğiz. Ben para ekle butonuna tıklıyorum. Bakalım ben Okcoin'e neler yatırabiliyorum arkadaşlar. Depozito para birimi diyor. Nakit para geçmişi diyor. Ben buraya ne gönderebilirim bakalım. Tether göndermem pahalı. Litecoin gönderebilirim. Yani burada XLM vardır büyük ihtimal. Arıyorum XLM. Gördüğünüz gibi ben buraya XLM göndereceğim sevgili arkadaşlar. 100 dolar değerinde. Devam et diyorum. Yine işte etiketini yazmayı unutma vesaire diyor bana. Ben ne yapacağım? Geleceğim bu cüzdan adresime şimdi 100 dolarlık bir alsat yapacağım. Daha sonra da sizlere göstermiş olacağım. Hemen ben buraya şimdi parayı gönderiyorum. Ben buraya nasıl göndereceğim? Ben buraya Huobi'den XLM göndermek istiyorum. Hemen Huobi'ye geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geldim Huobi'ye, girişimi gerçekleştirdim ve ben şu an Huobi ekranımdan oraya para göndereceğim. XLM'ye göndereceğim sevgili arkadaşlar. Ben şimdi geliyorum. XLM'ye tıklıyorum. XLM elimde 380 adet var. Yaklaşık 105 dolar değerinde. Benden ne istiyor? Buradan çekim yapacağım için benden cüzdan adresimi istiyor ve etiket numarasını istiyor. Geleceğim şimdi Okcoin'den alacağım. Onları buraya yazacağım ve göndereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cüzdan adresimi ve memo etiketimi yazdım. Şimdi ben tümünü göndere tıklıyorum ve çek butonuna tıklıyorum sevgili arkadaşlar. Risk uyarılarını kabul ediyorum. Birazdan telefon numara onayı ve mail onayı yaptıktan sonra buraya parayı yatırmış olacağım. Ana ekrana geldiğimizde tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar Okcoin'de. Ana ekrana geldim arkadaşlar. Şimdi ben hacim yapmak istiyorum. Tekrardan Buy Crypto butonuna geldim. XLM bölümündeyim. Şimdi ben buradan XLM alacağım tekrardan. Çünkü zaten ben bu XLM'yi buradan çekeceğim arkadaşlar hemen. Other bölümüne geldim. Elimde 103,76 dolar var. Ben 103 yazayım çünkü komisyona düşecek. Review diyorum arkadaşlar. Place order diyorum. Gördüğünüz gibi ben şu anda XLM'lerimi tekrardan geri aldım. Arkadaşlar burada fee ücretleri biraz pahalı ama verdiği ödüle değer. O yüzden sizler de bu işlemleri yapabilirsiniz. Yani bir 5 dolarınız falan gidecek ama sonunda da 50 dolarlık bir ödül kazanacaksınız. Hatta şöyle ki referansta bulursanız daha fazla ödül alacaksınız. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl para transferi yapacağız? Bunu anlatayım sizlere. Ana sayfaya tekrar geldim. Evet arkadaşlar, hacim işlemimizi gerçekleştirdik. Ana sayfamıza geldik. Şimdi arkadaşlar ben sizlere buradan paramızı tekrar nasıl çekeceğiz onu göstereyim. Ana sayfada aşağı indiğiniz zaman Deposit ve Withdraw kısmını göreceksiniz arkadaşlar. Buradan Withdraw'a tıklıyorum.
Elinizde arkadaşlar ne varsa artık buradan gelip para birimi türünü seçin. Şu anda benim elimde XDM var arkadaşlar. Ben XDM'yi tabii ki şu anda burada tutacağım. Çünkü başka coin alacağım. Çekmiyorum. Buradan arkadaşlar gelip XDM adresinizi seçiyorsunuz. A'yı seçiyorsunuz. Yine cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz ve mail doğrulamanızı, telefon doğrulamanızı gerçekleştiriyorsunuz. Devam ediyorsunuz ve cüzdanınızı alıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi Okcoin'in arkadaşlar güvenilir olup olmadığını da sorabilirsin. Okcoin arkadaşlar şu anda CoinMarketCap'te hacim sırasında 25. sırada. Yıllardır olan bir borsa, güvenilir borsa arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi sizlerin karşısında yatırım ve çekim işlemlerini gerçekleştirdim. Eğer sizler de arkadaşlar bu ödülü almak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey referans linkiyle üye olup buradaki size detaylı şekilde anlattığım işlemleri gerçekleştirip 50 dolarlık Bitcoin ödülünüzü alacaksınız arkadaşlar. Bir bakmışsınız 6 ay sonra arkadaşlar Bitcoin 100 bin dolar olmuş, 50 dolarınız 100 dolar olmuş ve sadece bununla sınırlı değil arkadaşlar. Aileniz, eşiniz, dostunuz, kendi referansınızı verirsiniz. Hem onlar kazanır hem siz kazanırsınız. Buradan 200, 300, 400 dolarlık ödüller kazanabilirsiniz. Yine sorularınız olursa videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik Okcoin'i anlatacağım bunlardı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.